Efendim selamun aleyküm. Bugün 16 Ocak 2026 günlerden Cuma. Kavuşturana şükür. Cumamız, cumanız mübarek olsun. Allah bu cuma gününde bizlere dünya ve ahiret saadeti nasip etsin. Dün akşam Miraç Kandilini kutladık. Kutladığımız var, kutlamadığımız var. Geçmiş Miraç Kandilimiz, gecemiz mübarek olsun. Efendim, Düzce'nin valisi gitti. Düzce böyle bir vali uğurlamadı. Belki Türkiye böyle bir vali uğurlamadı ama Düzce böyle bir vali uğurlamadı. Vali Bey hakikaten gönüllere de dokunan, millete de değer veren değerli bir bürokrattı. Ama ne var? Devlette devamlılık vardır. Devlet mutlaka ve mutlaka en iyisini düşünmüştür. Biz de böyle olduğunu düşünüyoruz. İnşallah hayırlara vesile olur. Şimdi biz burada yorum yaparken geçtiğimiz günlerde Okan Kaltu arkadaşı, belediye başkan yardımcısı, işte budandı, edildi, eğlendi ve diye bir eleştiri yapmıştık. Ve bir demiştik ki akçeli işlerden uzaklaştı diye. Tabii bu da farklı tepkilere sebep olmuş. Farklı tepkilere sebep olunca tabii kendi arasında olmuş. Bize de bu sitemler, tepkiler geliyor. Ben diyorum ve açık ve net söylüyorum. Okan Kaltu, akçeli işlerden elini ayağını çektin. Burada ne yaparsın bilmiyorum ama akçeli işler imasında bulunup da bunu herhangi bir şekilde gönle veya nefse veya yargıya, idarete efendim değerlendirmek istiyorsan Adliye Fevzi Çakmak'ta Okan Başkan Yardımcısı. Hadi git. Git. Beni bir şey ima ediyor de. Gidebilirsin. Faruk Özlü'ye de sormana gerek yok. Gidebilirsin. Şimdi Vali Bey'in veda yemeğinde ben hatta sosyal medyamda paylaşmıştım. Faruk Bey de tabii birçok protokol oradaydı. Bir merhabalaştığımızda bana şunu söyledi kendileri. Dedi ki Tarık Buğra köşe yazarı der ki evet, köşe yazarlığı ve gazetecilik yorum düşman kazanma sanatıdır. Siz bunu fazlasıyla yapıyorsunuz dedi. Biz de siz düşman olmayın kim olursa olsun diye bir latifeyle karşılık verdik. Ama bu memleketin meselesini, insanların meselesini anlatırken mutlaka düşman kazanıyoruz. Ama bir o kadar da dost kazanıyoruz. Bir o kadar da gönül kazanıyoruz. Arkamızda Allah var.
Bundan gayrını düşmanlar düşünsün diye ben bir paylaşım yapmıştım. Arkamızda Allah var. Bir iş rıza-i ilahiye göre yapılıyorsa kimin ne olduğu önemli değil. Biz burada neyin müdafasını yapıyoruz? Düzce'nin müdafasını yapıyoruz. Yapılmayan hizmetlerin görülmeyeni göstermeye çalışıyoruz. Burada biraz kantarın topu kaçtığı oluyor veya tam kantarı ayarlayamadığımız zaman da oluyor. Ama ameller niyetlere göre. Niyetin neyse amelin o. Kaldı ki burada tabii kamuoyunu yönlendirme adına yaptığımız değerlendirmelerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir yapısı var. Yürütme, yasama, yargı ve basın demiş. Dört erk üzerine oturtturmuş devletin yapısını, toplumun yapısını. Biz bunu demeyeceğiz de, biz bunları anlatmayacağız, eksik olanı söylemeyeceğiz de biz ne işe yarayacağız burada? Allah bize buraları nasip etmiş. Bu zebaniler oraya gidince biz ne diyeceğiz zebanilere? Nasıl söyleyeceğiz? Bilmiyorum. Onun için niyet hayırsa akıbet hayır. Bizim niyetimiz memleket, millet meselesi. Düşmanımız var mı? Vardır. Bize tezgah dümen kurmak isteyen var mı? Vardır. Bizi buralardan çekmek isteyen var mı? Vardır. Bizi buralarda bertaraf etmek isteyen var mı? Vardır. Var mı? Var. Evet var. Korkutmak isteyen var mı? Var. İktidarın veya farklı güçleri kullanarak bizi maddi, manevi, içtimai zora düşürerek teslim almak isteyen, diz çöktürmek isteyen var mı? Var. Ama bizim arkamızda Allah var. Kimse boş hayal kurmasın. Herkes de efendim biz herkese göre değil. Herkes istediğini düşünür. Herkes de niyetine göre hareket eder. Ama ve lakin memleket, millet, mesele gerisi teferruat diyor. Evet, önce Düzce, bizim meselemiz Düzce, gerisi teferruat. Onun karşısında kim durursa dursun, ne olursa olsun umurumuzda değil. Çünkü gerçekten bu ülkenin, bu milletin derdiyle dertlenen bir liderimiz var. Ve liderden ziyade bunun etrafındaki insanların aynı dertte olmadığı zaman o derdi bizim hatırlatmak gibi bir görevimiz var. Bir misyonumuz var. Efendim, şimdi belediye şirketlerinde değişim oldu. Değişim oldu. Efendim, bana bazı insanlar tavsiyelerde diyor ki hani güç sahipleriyle niye karşı karşıya geliyorsunuz? Ben yan yana da gelirim. Birileri gibi maddi, manevi, içtimai, keyfi, ego, nefis, bunların hepsini ama hepsini elde ederim.
Benim Sayın Ayşe Keşir'i şahsıyla bir işim yok ki. Düzce milletvekili olduğu için veya bu kamu kuruluşlarında, şirketlerinde, şurasında, burasında, idaresinde olan insanlarla benim şahsi meselem yok ki. Herhangi bir meselem yok. Peki bunlarla iyi olunmaz mı? Olunur. Fırsatlar olur mu? Olur. İl başkanından çok iyi olabilirim mesela. Ne benim meselem? Meselem Düzce. Eğer ben iyi olup da ben kabul görüp de ben fayda görüp de toplum fayda görmeyecekse o iyiliği kenara bıraktık. Şirketlere gelelim. Düzce Belediyesi şirketlerine. Şimdi şirketlerde devir daim oldu. Beltaş'ın Genel Müdürü Üzeyir Yiğit, Belka ve Beltur Genel Müdür Vekili oldu. Tam alanına geçti. Her anlamda kendini DNA'sına göre, ruhuna göre, kişiliğine göre, karakterine göre, mesleğine göre yani insan kaynakları ve turizm böyle oteller, efendim bungalovlar, kalmalar, etmeler, eylemeler bunlar tam alanına girdi. Fakat Erdem Bey de efendime söyleyeyim Beltaş'ın genel müdürü oldu. Beltaş'ın genel müdürlüğüne Erkan Bey diye bir genel müdür yardımcılığına daha önce orada müdürlük yapan Erkan Bey geldi. Erkan Bey Basmacılar Çarşısı'nda Üzeyir Yiğit'in çıkardığı krizi, Üzeyir Yiğit'in güvenilmez olan bu listelerinin ortaya koyup da oradaki itilafı çözen, tıkır tıkır da insanların güvendiği inşaatı devam ettiren bir adam Erkan Bey. Allah selamet versin. İnşallah hayırlara vesile olur. Şimdi burada enteresan olan şu. Beltaş'ın aldığı bir tane araba var. 4x4 çok özel bir araba, makam arabası. Şimdi bunu Üzeyir Bey verememiş daha, teslim edememiş, vermemiş Beltaş'a. Ben de Muhsin Yavuz var, ulaştırmadan sorumlu. Dedim ki, aradım. Tabii latife bu da. Bu dedim Beltaş'ın şantiyesinden kaç numara geçiyor dedim. Ya bir numara tahsis et arabaya. Çünkü dedim genel müdürün altında araba yok. Bu otobüsten gitsin gelsin bari dedim yani. 82 numarayı dedim örneğin tahsis et. Bakalım ne olacak? Araba verilecek mi? 82 numara tahsis edilecek mi? Ya mahkeme gadiye mülk değil. Üzeyir Bey, Üzeyir Efendi, Üzeyir Genel Müdür. Tam böyle istediğin yere, ama şey yok tabii, ekonomi yok orada ama Beltaş gibi. Ama burada tam istediğin yere geldin ya. Tam istediğin yere geldin. Şu arabayı da Beltaş'ın arabasını da iade et de. Efendim seni fazla konuşmayalım. Efendim Allah ömür verirse pazartesi günü akşamı saat 6'da yorumlu yorumda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.